Herkese merhaba hanımlar, Yaşamın Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel sıralı yapılan bir lif modeli anlatmaya çalışacağım inşallah. Modelimizin ismi Lale Bahçesi. Ben modeli çok beğendim, sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hep beraber yapım aşamalarına geçebiliriz. İlk etapta yeşil ipimizi kullanıyoruz. Evet hanımlar, şimdi şöyle çok sıkı olmayacak şekilde zincirlerimizi çekelim. Ben tahmini bir 30-35 tane zincir çekeceğim. Sizler normal lif sayı, yani normal kullanmalık lif örecekseniz eğer 60-65 tane zincir çekebilirsiniz. Yani boyutu size kalmış. Ben şu an sadece modeli göstermek için şöyle birazcık zincir çektim. Şimdi hanımlar bakın 1, 2, 3, 4. zincire gelerek buraya bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Sıradaki zincire yine trabzan yapıyorum. Tekrar sıradaki zincire trabzan yapıyorum. Bu şekilde bütün zincirlerimizin üzerine trabzan doldurarak başa kadar gidelim. Bakın bütün zincirlerin içerisine atlamadan bu şekilde sıra sonuna kadar trabzan yaparak devam edelim. Tekrar buluşalım. Evet hanımlar, bakın sıra sonuna kadar bütün zincirlerin tepesine trabzan yaparak başa kadar geldim. Bir zincir çekiyorum. İpimi burada bıraktım. Şimdi diğer renge geçiyorum. Bir kilit zincirimi oluşturdum. Hemen şu ilk kutucuğun içerisine ipimi sabitliyorum. Bakın. İlk kutucuğun içerisine ipimi sabitledim. 2 tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın hemen şuradan sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanın tepesine geldim ve buraya bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Araya 2 zincir çektim. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Tekrar bakın 1, 2, 3. Üçüncü trabzanın tepesine tekrar bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Araya 2 zincir çektim. Tekrar üçüncü trabzanın tepesine bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Araya tekrar zincir çekiyorum 2 tane. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın 1, 2, 3. Üçüncü trabzanın tepesine tekrar bir fıstık yapıyorum.
Ve yaptığım fıstığı kapattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. Bakın hemen sıradaki üçüncü trabzanın tepesine tekrar bir fıstık yapıyorum. Yaptım fıstığı kapattım. Bir zincir çektim ve ipimi kopardım. Hemen şöyle ipimi temizleyeyim. Temiz bir görüntü olsun. Bu şekilde bakın ikinci sırayı tamamlamış olduk. Şimdi hanımlar bakın kenarda bıraktığım yeşil ipim var. 1 2 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın ilk trabzanın tepesine kaydırma tekniğiyle sabitledim ve bir zincir çektim. Bakın kenarda bir zincir geçitimiz oluştu. İpimi biraz uzattım. Bakın şu oluşturduğumuz zincir yuvasının içerisine bir fıstık yapıyoruz. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Fıstığın diğer tarafına geçip buradan da bir fıstık topluyoruz. İkisini birlikte kapattım. Araya iki zincir çektim. Tekrar bakın aynı yuvanın içerisine bir fıstık yapıyoruz. Fıstığı kapatmıyorum. Tekrar sıradaki yuvaya geçerek buraya da bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Tekrar araya iki zincir çektim. Bakın yine aynı yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Sıradaki yuvaya tekrar bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Araya iki zincir çekiyorum. Tekrar devam ediyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Araya iki zincir çekiyorum. Zincir sayısına takılmayın hanımlar. Siz kendi elinizin ayarına göre zincirlerinizi ayarlayabilirsiniz.
Bakın modelimiz kendini göstermeye başladı. Tekrar iki zincir çekiyorum ve yine devam ediyorum. Bakın ilk fıstığı yaptım. Tekrar fıstığın diğer tarafına geçip buradan da bir fıstık topluyorum ve ikisini birlikte kapattım. İki zincir çektim. Ben biraz hızlanayım hanımlar. İkisini bir kapattım. Tekrar devam ediyorum. Evet hanımlar, şu anda fıstığımızı tamamladık. Şimdi son fıstığı yapıyoruz. İki zincir çektim. Bakın hanımlar, buraya bir fıstık yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın fıstığımıza başlarken şuradaki kenarda zincir çekmiştik. Buradaki zincir yuvasından da bir fıstık topluyorum. Ve şimdi ikisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar ipimi bıraktım. Şimdi tekrar diğer rengime geçiyorum. Devam ediyorum. Bir ikili zincirimi oluşturdum. Tekrar bakın şuradaki ikili fıstığımızın tepesine ipimi sabitliyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım ve buraya bir fıstık yapıyorum. Yaptığım fıstığı kapattım. Araya iki zincir çektim. Bakın sıradaki ikili fıstığın tepesine tekrar bir fıstık yapıyorum.
Tekrar araya iki zincir çektim. Sıradaki fıstığın tepesine yine bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Araya iki zincir. Tekrar bakın sıradaki fıstığın tepesine bir fıstık. Ve yaptığım fıstığı kapattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Tekrar buluşalım. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. Bakın kenarda yeşil ipimizi bırakmıştık. Tığımın üzerine ipimi aldım. Son fıstığın tepesine de yine bir fıstık yapıyorum. Ve yaptığım fıstığı kapattım. İki zincir çektim ve ipimi kırdım. Hemen ipimizi temizleyelim. Modelimi çevirdim. Yeşil ipime geçtim. Şimdi buraya bir iki zincir çektim. Fıstığın tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi uzattım. Bakın kenarda oluşturduğumuz zincir yuvasının içerisine bir fıstık yapıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Fıstığın diğer tarafına geçiyorum ve buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi tekrar iki zincir çektim. Yine aynı noktaya bir fıstık yapıyorum. Diğer tarafa geçip buradan da bir fıstık alıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Araya iki zincir. Yine bakın aynı noktaya bir fıstık yapıyorum. Fıstığın diğer tarafında bir fıstık alıyorum. Ve ikisini birlikte kapattım. Arada iki zincirimiz var. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Ve ikisini birlikte kapattım. Yine aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Ben biraz daha modeli çoğaltayım. Daha net bir şekilde görmenizi istiyorum. Tekrar buluşalım. Evet hanımlar, modelimizi bakın iki sıra daha çoğalttım. Bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ben dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.